Kuşları yemledik ama kendi kendilerine kalktılar. Beyaz, saraylı. Bir tane topağa giren kuşumuz vardı. Sıktaklıya giren. İki kardeşim biri. Onun da kuyruklarını almak zorunda kaldık. Anılar biriktirmeye devam. Bugün ayın otuzu, altıncı ayın otuzu. Günlerden pazar. Yavru uçurmaya devam. Şu beyazımız, o da yeni yeni taklayı çevirdi. İşte inşallah bakalım on on beş gün sonra ilerleyen süreçlerde nasıl olacak. Akşam yemlemesini yapmıştık ama ne oldu? Birdenbire keyfe geldiler. Kendi aralarında üçü birden kalktı. Diğerleri içeri girdi. Bunlar da şu anda yemlediydik aslında da. Yani böyle bir uçmak istekleri var, uçtular. Şöyle hem kanalımıza da bir tane anılar biriktirmek için video yapıyoruz. Bunlar da belki hastalanır, ölür, bir şey olur da ara sıra belki böyle videolarını falan seyreder, bakarız bir dönem beslediğimiz kuşlar diye. Bunlar da arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun verdiği kuşlar, kendi kuşlarımız değil. Yeni bir soya devam edeceğiz inşallah. O soy için de tekrardan anılar biriktirmek adına ona da bir videolar yapmaya başlayacağım. Kendimce atacağım. Şöyle şunları da göstereyim. İşte vaktimiz zamanımız olduğundan dolayı tüy mevsimi de yaklaştı. Kuşlar da nereye gitti? Ha, buradalar. Tüy mevsimi de yaklaştı. Tüy sorunu olmayan kuşların daha bir ay kadar uçma fırsatı var. Bunlar da onlardan. Videoda paylaştıklarımızda profil resmimizde ala olanı son dörtteydi. Taklayı çevirdi. on bir on iki tane yapıyordu. bir saat kırk beş dakika havadaydı. Onun da kanatlarını kestik. Onu da eşe attık hatta. Normalde bu mevsimde yavruya eşe atılmaz ama biz dayanamadık. Attık. Onu da ekeliğinde yine videolarını inşallah paylaşacağım bir dahaki sezonda. Onun bir at yuva kardeşi de daha kendini sıkmadı. O da çapar, o da erkek. Yerimiz iyi, fena değil, güzel. Biraz açık. Karşıda işte iki tane binalarımız falan var. Çok sorun yaşamıyoruz çok şükür. Şimdiye kadar da binaya konan, sağa sola atan kuşumuz olmadı. Hedefimiz de bura. Hedef eğitimini de kendi bildiğimiz kadarıyla düzgünce vermeye çalışıyoruz. Bunlar hem sabah hem akşam olmak üzere düzenli olarak uçuyorlar. Önemli olan düzenli uçurabilmek. İşte vakit, zaman bu işlerde anca öyle oluyor. Bizim de biraz vaktimiz, zamanımız var bu sezon için. Bir dahaki sezon için nasıl olur bilmiyoruz. Bir tane de Şakir amcamız var. O sabah saat altıda, altı buçukta geliyor. Yavrular uçması gerekenler uçuruyor.
Akşam tekrar biz de hava serinliğinde uçurmaya çalışıyoruz. Kayseri'de de havalar biraz sıcak, biraz serin gidiyor. Diğer bölgelere bakarak nem, rutubet bu tür olaylarımız yok. Şu an için uçurduğumuz yerde atmaca problemi de yaşamadık çok şükür. Bazen atmacaları görüyoruz ama es geçiyorlar. Artık karınları mı tok oluyor veya keyifsiz mi oluyorlar? Es geçtikleri oluyor, almadan hiç dokunmuyor. Standart gidiyor. Bunlar da sabah akşam uçuyor. Yeni yavrular yeme düştüler. İşte bir haftadır falan hemen hemen havadalar. Vakit zamanımız var, biraz var. Bunları uçurmaya devam ediyoruz. Hava da çok güzel serin. Akşam yemlemesini yaptık aslında da. Bunlar nasıl oldu bilemedik. Kendi kendine kalktılar. Son uçumunu da yaptılar. Tekrar bir tane daha uçmak istediler. Diğer kuyruğu alınmış gök sık taklaya girmişti. Sersemdeydi. Şu anda sersemden bıraktı. İşte kendini düzeltmeye çalıştı. İşte kuyruk falan sorunu var. Diğer beyazın da kardeşi. Şöyle de bir tane video çekelim, video yapalım dedik. Yerimiz güzel. İşte tarlanın oradayız. Teller falan var ama bunlar da bize engel değil. Şöyle de inişlerini çekek. Kayseri'den herkese saygılar, sevgiler. Kuşlarımız da bunlar. Bunların akşam yemlemesini yaptık ama kendi kendilerine uçmak istediler, uçtular. Bunların inşallah tam başlattığımızda yine videolarını çekeceğim. Durumlar böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.